Rutinler. Her insanın günlük mutlaka rutini vardır. En güzel de namazdır. Bir insanın yaratıcıyla olan bağı asıl ruhsal sağlamlığını gösterir. Başka hiçbir şey değil. Bugün en ünlü bir psikiyatra gidin. Bir psikoloğa gidin. Onlardan dinleyebilirsiniz. Yaratıcıyla olan bir insanın bağı gerçek duygusal, gerçek ruhsal, gerçek psikolojik bağını kuvvetlendirir diyor. O da nedir bizim için bağımız? Dua. Ne kadar çok dua eden bir insan varsa, yaratıcıyla o bağı olan bir insan varsa, derler ki arkasında Allah olanın önünde kimse duramaz. Bitti. Biz ona karşı da görev bilip, ruh sağlığımı, yaşadığım acıları da ondan bilip, kendi o enkazın altından kendimi, ruhumu çıkartıp bugüne getirip bitti. Tamam. Şimdi birlikte, ruhumla birlikte devam ediyorum. Nereye doğru? Başka acılar çıksa da karşıma hiç önemli değil. Kendime nasıl yardım etmem gerektiğini biliyorum ve bu yolun sonuna kadar gitmeyi düşünüyorum. Hayat böyle yaşanır zaten. Rutinler, doğa yürüyüşleri falan denir ama hani insana iyi gelen yerler tabii önce yaratıcıyla olan bağı düzeltmeyen bir insan başka şeylerle çok meşgul olsa da eksik bir şey kalır. Önce yaratıcıyla olan bağı güçlendirip arkasına çiçek sulayabilir, farklı farklı bir iyilikte bulunabilir, hobi edinebilir, yeni şeyler öğrenme adına böyle seminerlere katılabilir. En çok da tavsiye ettiğim de budur. İnsan yaratıcı, biliyorsunuz yaratıcı nedir? Sürekli yaratan. İnsan da sürekli yarata yarata, yani yeni bilgi öğrene öğrene kendini güçlendirir. Son cümlem. Lütfen yaşımız kaç olursa olsun bizim her gün yeni bir şey öğrenmeye, yeni bir şey yaratmaya ihtiyacımız var. Yeni bir bilgi, yeni bir yaratım demek. Yeni bir öğrenim, yeni bir yaratım demek. Üç çocuğun olsun, beş çocuğun olsun. Hiç fark etmez. Ben telefonda gereksiz gereksiz nelere harcadıysam zamanımı bir cümle de öğrenebilecek vaktim mutlaka vardır. Her öğrendiğim yeni bilgi beni farklı dünyalara, değişim ve dönüşümlere götürür. İnsanın hayatındaki acı ve zorluklar bir dönüşüm fırsatıdır. Bu fırsatı yakaladık, yakaladık, yakalayamadık. Biz bu dersten hep kalıp hayata küsmüş, hep mutsuz, hep şikayetçi olmaya devam ederiz. Ama böyle bir hayattan kimse de zevk alamaz diyorum. Son cümlem, ayağınıza sağlık. Allah razı olsun. Kimse kimsenin hayatından farklı bir hayat yaşamıyor. Bugün onun başına gelen benim de başıma gelecek ama burada şunu öğrendik. Beden bakımından önce benim bir ruh bakımım var. Ona yatırım yapmak zorundayım. Ve ruhum nerede kaldıysa oradan onu çıkartacak olan tek kişi benim. Enkazın altından beni birçok kişi çıkartır ama kimse benim ruhuma bakıp da oradan çıkartmaz. Yani herkes kendi kendinin ruhunu nerede kaldıysa oradan çıkartacak. Ha, bir araya gelmek ne yapacak? Daha çok kolaylaştıracak, daha çok bize güç verecek. Allah razı olsun diyorum.